Herkese HUACACHINA PERU'dan yani İca'dan selamlar. Herkesin bildiği bir yer, herkesin geldiği bir yer, çok turistik bir yer. Yani burada hani çok bir şey anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz insanlar kayıyorlar. Buraya şu araçlarla geliyorsunuz. Biz de şöyle bir araçla geldik. Ee, bu sekiz, yani ön tarafta iki kişi alıyor. Ortası dört, arkası da dört, toplam on kişilik bir kapasitesi olan bir araç bu. Ee, maliyet ne kadar? Kişi başı yirmi beş ile kırk lira arasında bir şey var. O da tutturabildiklerine, yani aklınızda bulunsun. yirmi beş sol ile kırk sol arasında bir şey istiyorlar. Ee, snowboard da içerisinde, yani kum boardu dediğimiz, kum kayağı dediğimiz şey de bunun içerisinde. Şimdi bildiğiniz o gölet şu tarafta kaldı. Onu da göstereceğim birazdan. Ama burada hani beni bilen, yani takip edenler biliyorlar genelde. Genelde böyle e, şey yapan bir insan değilim yani, öyle gezgin gezgin formu, formatında videolar çeken bir insan değilim. Ya bunu sadece işte buraya da geldik, gördük. Burayla ilgili bir ayrıntı yakalarsak ekstra paylaşacağım. E, sadece onun için e, buradayız, İca'dayız. Onu da paylaşmak istedim. Pazarlık yapın mutlaka, yolu buraya düşenler mutlaka pazarlığını yapsın. Çünkü yirmi beş ile elli sol, kırk sol arasındaki rakamlar T L bazında vurulduğu zaman on sol fark bile bizim için elli lira, elli, yani kırk beş lira, elli lira arasında bir rakama tekabül ediyor. Ona göre dikkat etmekte fayda var. Resim çekiliyor vesaire. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz. İşte HUACACHINA. HUACACHINA gibi yazılıyor ama HUACACHINA diye okunuyor. Ee, insanlar şu kapıdan giriş yapıyorlar. Şuradan giriş yapılıyor. Orada bir, e, şurada bir beyaz bir bina var. Görüyorsunuzdur. Şu bayrak olan yer. Orada bir beş sol veriyorsunuz içeri giriş için. Yani bu doğa e, alanını kullanabilmek adına. Bunu yeni çıkardılar. Pandemiden önce böyle bir şey yoktu. beş sol veriyorsunuz. E, o tekne turu da içinde dediler. Yani şu daha tekne dediğime bakmayın. Göletin üzerindeki e, insanların şu kullandığı şeyden bahsediyorum. Şöyle görüyorsunuzdur yaklaştırınca. E, asıl parayı dediğim gibi şurası alıyor. Yani şu ekip araçlara biniyorlar ve buradan gördüğünüz gibi şeye doğru, şu bölgeye doğru ilerliyorlar. Genelde iki noktada duruluyor. Bir tanesi küçük bir tepe, çok yüksek bir tepe değil yani. Şöyle bir tepe değil. Kaymak için boardları var arkalarında motorların. Her kişiye birer tane bot olacak şekilde, board olacak şekilde bir alana götürüyorlar sizi, kayıyorsunuz. O arada tabii engebeli yollardan inişli çıkışlı hareketler yapıyorlar. Aksiyon orada zaten. Ee, sonra bu noktaya getiriyorlar sizi. Final noktası burası, ikinci nokta gibi. Ee, ve buradan da şeye bakıyorsunuz. İşte şu tepeden bu görüntüyü alıyorsunuz. Ar-, bu saatten sonra özgürsünüz. Geri döndükten sonra.
Ee, şu tepeye çıkabiliyorsunuz yukarıya. Yukarıdan aşağıya isterseniz board'unuz varsa board kiralanabiliyor. Şu aşağıdaki noktalardan boardlar var. Board'u kiralayabiliyorsunuz. Board'unuz varsa kendi board'unuzu da getirebiliyorsunuz. İka'nın giriş yolu şurası. İka merkezi şurada. İka'nın merkezinden buraya motorlarla gelinebiliyor. Motor taksi dediklerimiz taşıtlarla gelinebiliyor. Ee, yaklaşık beş ile yedi sol arasında bir, yani bulunduğunuz yere göre değişir. beş yedi sol arasında bir rakam ödeyerek girebilirsiniz. Bu şeyin etrafında zaten göstereceğim orayı. Bu şeyin etrafında restoranlar, kafeler, işte hosteller falan var. Şu sarı olan yerde bir hostel mesela. Ama yolun üzerinde de var. Burada biraz daha pahalı. Bu yolun üzerinde de hosteller bulabilirsiniz. Şöyle bir tepe var, yukarıya doğru devam ediyor. İsterseniz çıkıyorsunuz. Orada da e, kalabiliyorsunuz. Yani oradan da fotoğraf çekebiliyorsunuz. Değer mi sorusuna, hani Peru'ya gelindiği zaman burası çok e, meşhur bir nokta. Görülmeye değer diye değerlendirilebilir. Biraz tabii durum e, ekonomik açıdan değerlendirmek lazım. yirmi beş dediğim gibi yirmi beş ile kırk sol arasında kişi başı bir ücret ödeniyor. Şu andaki kur dört nokta elli sekizdi. Böyle hesap etmek isteyen arkadaşlar oluyor. O açıdan söylüyorum. dört nokta elli sekize çarparsanız da aradaki farkın dediğim gibi elli lira ile altmış lira arasında bir fark olabilir. Yani yirmi beş sol ile anlaşırsanız fark eden hiçbir şey yok. Sadece turiste, yani turiste değil yerliye de aynı şekilde yakaladıkları kişiye grubu satmaya çalışıyorlar falan. Böyle bir durum var ama beş solü her halükarda vereceksiniz. Bakın insanlar yukarıya doğru tırmanıyorlar. Görülebiliyordur diye tahmin ediyorum. Ee, o yoldan yukarıya doğru tırmanıyorlar ve yukarıdan da aşağı doğru inecekler şeyle, kayaklarıyla, yani boardlarıyla inecekler. Ee, ciddi bir yol. Şimdilik bu kadar. Başka burayla ilgili ekstra bir şey söyleyeyim. Aşağı indiğim zaman orayı da çekeceğim. Yani daha doğrusu göletin etrafını. Ama şimdilik bu kadar. Güneşin batışını seyredeceğiz buradan. Güzel bir görüntü var. Hava çok güzel. Şu anda hangi aydayız? Ağustos ayındayız. Normalde kış mevsimindeyiz biz burada. Ağustos ayında gayet sıcaktı. Ocak, Şubat, Mart'ta çok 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 sıcak oluyor burası. Ee, gelinecekse bu mevsimlerde tavsiye ederim veya ille de Ocak, Şubat, Mart mevsiminde, yaz mevsiminde Peru'ya geleyim deniyorsa o zaman da akşamüstü saatlerinde gelmenizi tavsiye ederim. Yani dört gibi, üç buçuktan sonra bilhassa. Aşağıdan devam edeceğiz. Peru Huacachina'dan şimdilik bu kadar. Evet, yukarıdan aşağıya doğru indik. Şimdi yani tam böyle bir plaj haline <laughs> dönmüş tam. Yani tabii ben pandemiden önce gelmiştim. Şimdi bu da pandemiden sonraki geliş. O zaman tabii kanal için bir şey çekmemiştik. Köpekler, möpekler, alem, yani insanlar değişik bir plaj haline getirmişler Huacachina'yı.
Şimdi e, şey bilen e, arkadaşlar vardı mutlaka. Uzungöl'e, Trabzon Uzungöl'e gidenler vardır. E, bir nokta artık düzenli olarak turistik bir hal almaya başlıyorsa orası doğal olarak bozuluyor. Burada da insan sayısı arttıkça doğal görüntüden uzaklaşılıyor. Ee, daha önce daha fazla su vardı burada. Su azaldığı için şurada, yani o tarafa doğru yürüyeceğim, karşı tarafta bir e, suyla takviye yapılıyordu. Hala devam ediyor mu göreceğim, onu merak ediyorum. Çünkü suyun azaldığını biliyorum. Daha önce çok daha fazlaydı burası su. Ama tabii Peru'ya gelince görmek gereken yerlerden bir tanesi. Mutlaka geliniyor, görülüyor. Ee, çok bir vaha yani, çöl ortasında bir vaha. Ee, değişik bir deneyim için gelinebilir. Ha benim benim fikrimi sorarsanız yani Lima'dan dört saatte gelin, üç buçuk dört saatte gelirsiniz. Otobüsle de otobüsle dört saatte gelirsiniz. Şeyle e, binek aracınızla üç buçuk saatte falan gelebilirsiniz aracı kiralarsanız. Değer mi diye sorarsanız yani ben çok etkilenmiyorum açıkçası. Yani benim için çok büyük bir duygu şeyi çekmiyor. Beni alıp götürmüyor açıkçası. Ee, Türkiye'den bir kardeşim geldi. Onunla Cusco'ya gideceğiz. Onunla özel bir video da çekeceğim kanal için. Ee, bu turunun sonunda hani şimdi ben burada yaşayan bir Türk olarak bu durumu gözlemliyorum. Türkiye'den gelen, hadi şurada, şurada görüyorsunuz o da çekiyor. Türkiye'den gelen bir turist gözüyle geçir, geçirdiği yirmi bir günü değerlendirmesini isteyeceğim. Bazı sorularım olacak. Hani sizin de sorabileceğinizi düşündüğüm, sizin de aklınıza takıldığını düşündüğüm, sizin de merak edeceğinizi düşündüğüm sorular böyle çöl Pico'ya kadar gidiyor. Güzel bir röportaj olacak. Cusco'ya gideceğiz onunla. Cusco videosunu onunla yapacağım. Çünkü benim için değerli, özel bir insan. Bakalım. Bakalım neler olacak. Devam edelim. Arriba arriba. Si. Devam edelim. Evet. İca'da Plaza de Armas'dayız. Plaza de Arma, Plaza meydan demek İspanyolca'da. Normalde burada su da vardı. Meydan demek Plaza de Arma, yani aslında silah meydanı oluyor. Bütün şehirlerinde, Peru'nun bütün şehirleri, aslında Güney Amerika'nın bütün şehirlerinde şu dört Köşeli formu görüyorsunuz park halinde. Tam ortasında, şehrin tam göbeğinde bir park vardır. Etrafı böyle binalarla, işte belediye binası olsun, e, hizmet veren binalar olsun. O şekilde e, çevrelenmiştir ve bu plazada Arma diye geçiyor burada. Burası İka'nın meydanı ama İka'da hiçbir şey, ben benim açımdan İka çok da önemli bir şehir değil. E, zaten o kum şeyinde de e, videonun başında da söylemiştim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Hani buraya gelinir mi? Yani işte bence gelinmez ama o çok turistik olduğunu düşündükleri için insanlar o kum e, Huacachina'ya geliyorlar. Bu da kardeşim Erkan ama onunla özel bir video yapacağız. Onun için o topa hiç girmiyorum şimdi. Ee, genel olarak şöyle gösteriyorum. Hani gör, görmediğiniz için kaybedeceğiniz bir şey yok. Aa, hani öyle şöyle bir özel tarihi bir yer yok, bir hareket yok. Sadece dediğim gibi o çöl bölümü var. Başka da bir şey yok. Durumlar böyle. İka ile ilgili çok büyük bir şey paylaşamayacağım için videonun devamında hani ekstra bir şey olmayacak. Videoyu bu şeyle kapatmayı düşünüyorum. Hani çok ekstra yolda bir şeyle karşılaşırsak onu da bunun üstüne ilave ederiz. Nazca çizgilerini görebileceğimiz bir gözetleme noktasına gideceğiz. Yani gözetleme noktası derken bir kule var. Eğer bir aksilik olmazsa oraya gideceğiz. Bir iki saatlik bir mesafe varmış buradan. Oraya gideceğiz. Orada da Nazca çizgilerine bakacağız. Uçağa binmeyeceğim. Çünkü onun uçağa binebilmek için, yani tepeden görebilmek için Nazca çizgilerini aç karnına çok erken saatlerde gitmek lazım. O da benim hiç tarzım olan şeyler değil. Dolayısıyla ben böyle biraz ehli keyif olduğum için arabayla gidip e, Mirador diyorlar. O böyle kule var. Kuleye çıkacağız. Oradan yukarıdan görebildiğimiz kadar Nazca çizgilerini göreceğiz. Sanırım bu videonun sonuna onu da ekleyerek tamamlamış olurum diye düşünüyorum. İka'dan selamlar, sevgiler şimdiden. Eğer bir ekleme yapmazsam İka'nın son görüntüleri de bu olmuş olsun. Plaza de Arma, İka böyle bir yer. Sevgiler. Ve Nazca çizgilerine geldik. Şimdi bu Mirador dedikleri şu kulenin üstüne çıkacağız. Oradan oradan da Nazca çizgilerini göreceğiz. Şunları görecekmişiz. Hola. Bunları görecekmişiz. Şimdi yukarı çıkalım. Bu kulelerden Nazca çizgilerini görelim. Şu kule yolun karşısındaki olan ağaç diyor. Ee, Sapo dediği şey e, Kurbağa. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım ne çizgiyle karşılaşacağız. Kaç liraymış onu da öğreneceğiz. Bakalım şuraya ödeyelim, sonra anlatacağım. Evet. Meşhur Nazca çizgilerine evet görmeye başladık. Şimdi ben tam tepeye çıktığım zaman kamerayı çevireceğim. Siz de net bir şekilde göreceksiniz. Girişte e, kişi başı altı lira alıyorlar. Ama çocuk var bir de yanımızda bizim. O ortalama beş kişi için, yani dört yetişkin bir çocuk için biz yirmi beş sol para ödedik. Kişi başı beş sol diye düşünebilirsiniz. Şimdi dünyanın en bilinmez çizgilerinden bir tane, birden çoğunu göreceğimiz bir noktadayız ve artık kendini göstermeye başladı Nazca çizgileri. Çok enteresan. Bu bölgede yağmur olmadığı için e, ve çok şiddetli rüzgar olmadığı için e, çizgiler bozulmuyor. Bir rivayete göre gökyüzünde gördükleri cisimlerden uzaylılar diyelim biz onlara. Uzaylılarla iletişim kurabilmek için buranın yerlilerinin çizdiği çizgiler olarak değerlendiriyorlar. Bir rivayet böyle diyor. Başka bir rivayet sadece varlığı ifade etmek için de kullandıklarını söylüyorlar. Şimdi gösteriyorum. Buyurun. İşte bu kurbağa figürü. Şunun da ağaç figürü olduğu düşünülüyor. Eskiden şu kullanılıyormuş ama. Şöyle bir alan. Bakın uçağı görüyorsunuzdur. Görülebiliyor mu bilmiyorum. Küçük bir uçak var, uçuyor. Uçakla da arkadan da Türk müzikleri. <laughs> Ah Erkan ah. Bu tarafa doğru gidelim. Bakın yukarıda bir uçak var. Görülebildi mi uçak, görüyor musunuz? Uçak, dediğim gibi uçakla da görülebiliyor ama daha fazla şey görüyorsunuz uçakla tabii. Ama şey, ee, aç karnına binmek lazım. Hani istifra etmemek için. Bakın burada da başka bir çizgi var. İnanılmaz. Bunları neden çizdiniz? Niye çizdiniz? Bunlar tabii çok küçük. Aslında bunların daha büyükleri de var. Yani devasal o taraflarda daha büyük çizgiler de var. Uzaylı figürüne benzer bir çizgi var. İşte dediğim gibi uzaylılara çizdiklerini düşünmelerinin sebebi de hani o figürü gördüklerini düşünüyorlar. Yani uzaylıların geldiğini düşünülüyor o dönem için. Gördükleri figürü canlandırıyorlar. Sonuçta onlar da buradaki, bakın yukarıda uçak devam ediyor uçmaya. O tarafta da bir uçak uçuyor. Oradaki çizgileri gösteriyor. Onun fiyatını bilmiyorum. Ama dediğim gibi ana yolun üstünde böyle bir kule var. Kuleye girmenin bedeli Kişi başı şu anda yetişkin altı. altı sol. Öyle düşünebilirsiniz. Durum bu. Böylelikle eğer şurada bir yer daha varmış. Şurada eğer oraya uğramazsak ee, bu son video olacak. Şöyle bir kere daha göstereyim size Nazca çizgilerini. Muazzam bir ee, olay. Şöyle şurayı da tamamlamış olalım. Ağaç olduğu düşünülüyor bunun figür olarak. Şurayı da tamamlayalım. Şimdilik hoşça kalın. Eğer dediğim gibi çok can alıcı bir şey yakalamazsam İka'yı bu şekilde tamamlamış olacağız. Bundan sonra Cusco. Machu Picchu, Cusco. Orada görüşürüz. Sevgiler. Şimdi bunu göstermek istiyorum. Biz e, kuleye çıktık. Son ol, yani son demiştim video ama yeri anlatabilmek için. Şimdi biz buraları gördük. Ana yol burası. Ve e, buradaki diğer figürler içer, içeriye doğru. Yani anaca ana yolun üzerinde bakın şu ana yol, araba yolu içeride kalıyor. Orada bulunan figürlerin tamamı da bunlar zaten. Yani bu figürleri hepsini görme şansımız yok. Arabayla geldiğimiz için. Uçakla gittiğiniz zaman şunları da görebiliyorsunuz. Yani ne var burada? Maymun var, köpek var, balık var burada. Şurada bir tane kolibri diye bir kuş var. Kuş şu, şu kuş. Onları görebiliyorsunuz ama tabii biz oraya geçemediğimiz için göremedik. Şurada da olayın hikayesi anlatılıyor. Yani Nazca kültürünün insanların örümcek, bakın örümcek, burada bir örümcek var. Onu da göremedik. Uçakla görülebiliyor bunlar. Bunları gözük görülüyor. İşte tahmini anlatımıyla durum bu şekilde. Evet. Turu tamamladık. Artık dönüyoruz. Görüşmek üzere.